Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi iki yılı için Ramazan ayının Konya imsakiyesine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. iki Nisan'dan bir Mayıs'a kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine erişim sağlayabiliyoruz. Akşam vakti iftarımızı açıyoruz. Siz de istediğiniz gün ve istediğiniz saat için programı öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Bu videolarımızın devamı ve diğer tüm illerimizden de günlük olarak haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. bir Mayıs iki bin yirmi iki Pazar, Ramazan ayımızın son günü. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.